Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Hasan.
Ben Cem.
Ben Hakan.
Arkadaşlar bugün çok eğlenceli bir yarışma yapacağız. Yarışmamız gözü kapalı Tetris oynama.
Gözüm kapalı bile oynarım.
Gözün kapalı oynar mısın Cem? Ne diyorsun?
Oynarım. Her türlü oynarım.
Ben Tetris çok severim. Eminim ki siz de seviyorsunuzdur. Arkadaşlar ben Hasan'la bir takımım, Hakan'la Cem bir takım. Cem ve ben gözlerimizi bağlayacağız ve takım arkadaşlarımız bizi Tetris'te yönlendirecekler. Bakalım bir dakika içerisinde kim daha fazla puan yapacak. Arkadaşlar bugünkü videomuz sponsor bir video. Sponsorumuz Momento. E, Momento nedir? Hemen ondan bahsedelim. E, Momento bir deneyim paketi. İçerisinde bu paketlerin içerisinde hobi, heyecan, spa, otel, gurme gibi farklı farklı yüz altmış tane aktivite var. Bu da kırmızı paket. Bunun gibi başka beş paket daha var. altı paket var toplamda. E, bu aktivitelerden bir tanesini seçiyorsunuz. Ondan sonra güle güle harcıyorsunuz. Ve oyun sonunda kim kazanırsa bu paketleri hediye edeceğiz. E, takım e, arkadaş, evet takım arkadaşı kazanacaklar.
Hmm.
Biz seçtik yani Evo, biz oynamadan gidelim biz paintball'a direkt alalım biz yani abi.
Siz kesin alırsınız diyorsun.
Her türlü.
Evet, sen paintball seçtin. Bakalım sen Hakan ne seçeceksin? Biz de seçeceğiz. Hemen yarışalım bakalım kim kazanacak.
Evet Melih, hazır mısın?
Ben hazırım. Sen hazır mısın?
Ben de hazırım. Şöyle düşün. Sen bir otobüs sürüyorsun.
Hı.
Ben de gel abi gel abi gel yapıyorum.
O kadar kolay değil mi o hikaye?
Bu kadar kolay.
Tamam.
Bir kere sol deyince bir kere yap.
Tamam.
Sol iki deyince iki kere sol yap.
Tamam.
Aynı şey sağ için de geçerli.
Tamam.
Değiştirebiliyorsun.
Level seçeceğiz. altıncı seviyede oynayacağız bunu.
Okey.
OK'ye basıyorum.
üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Sol, sol, sol. İndir. E, değiştir, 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 değiştir. Bir sağ. Tamam.
İyi mi?
Sol, bir sol, değiştir. Değiştir abi.
İyi mi?
Bir sağ. Ah, göremedim ya. Sağ, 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 sağ yap. Sağ yap. Değiştir şimdi. Değiştir. Bir daha, bir daha. Ha, tamam. Sağ yap bir tane. Bir tane sağ yap. Bir tane sağ yap. Oğlum sağ yap.
E sağ yapıyorum abi.
Gitmiyor oğlum, elin nerede?
Burada yanlış yerde mi?
Ha. Of, çok kötü oldu. Değiştir. Değiştir. <laughs> Çok sağ yap, değiştir. Sağ <laughs> sağ yap. Bir sağ yap abi. Abi.
Yapıyorum abi.
Tamam yani.
Oğlum anlatsana ne oluyor?
Ye- bitti abi. Game over.
Bitti mi?
Yeah.
Kaç saniye bitti ya o kadar? Oğlum otuz seksen nasıl bitirdin sen bunu?
Abi.
Nasıl becerdik bunu ya biz? Bravo.
Yani bir şurada bir uzun çubuk çok yanlış yere gitti.
Bravo. Bravo. yüz yirmi üç puanla ve otuz küsur saniyede bitirdik. Bakalım onlar bir dakikada ne yapacaklar?
Çok üzüldüm. Ya herhalde ya biz puan aldık mı bu arada?
Bence biz yüz yirmi üç puan aldık ama bakalım.
Bir dakika bile dayanamadılar, otuz saniyede iş game over'a bağladı.
Aynen.
Yani yüz yirmi küsur da gibi bir şey yaptı.
Geçeriz.
Rahat rahat geçeriz. Tam net rakam hatırlamıyorum ama gözlüklerimi çıkarayım şöyle.
Aynen abi, hadi. Kapat sen. Evet, hazır, başlıyorum. üç, iki, bir, okey.
Tamam hadi nereye? Nereye? Ne yapayım?
Sola geç. İndir abi.
Çevirmeyeyim mi?
Yok yok. Ee, bir, bir tane sağ yap.
İndir. <laughs> Zaten indir. Dur. Sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap, sağ yap. Sağ yap. Evet tamam. Sol yap bir tane. Ee, bir tane daha sağ yap. Bir tane tamam indir. Ho şimdi en sağa gel. En sağa çevir. Geç söyledim. Ee, en sola gel. İndir. Ee, bir tane sol yap. Şimdi indir. Yok bir tane sağ yap. Aa karıştırdım.
Ah, neyse.
Bir tane sağ. Çevir. Çevir. İndir. Garip oldu. Ee, çevir. En sola git. Evet. Ee, şimdi çevir. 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 Çevir.
Çevireyim mi de?
<laughs> Tamam dur. Ee, sola gel. Sola gel. Tamam. Ee, çevir sola, sağa gel. Çevir sağa gel. Gel gel. Gel. Heh.
Geçtik ya.
Ee, bir tane sağa gel. Bir tane sağa gel.
Line yaptık mı hiç ya?
İndir.
Sıraya götürebildik mi hiç?
<laughs> Çevir bakayım. Çevir. Bitti ya.
Bitti.
Neyse ama iki yüz üç. iki yüz üçte en son şey indi. Biz iki yüz üçte kaldık.
Evet, iki yüz üçteyken biz bitirdik. Hiç line yapamamışız ki ya.
Evet işte o biraz döndüremedim.
Şunu nasıl yaptın ya? Şunu nasıl yaptın?
<laughs> Orada dön döndürmeyi unuttum ben, söylemeyi unuttum yani.
<laughs> Şu alt, sağ alttaki sarı T'yi nasıl yaptığımızı ben hakikaten merak ediyorum şu anda. <laughs> Güzel olmuş ama iki yüz üç puanla bu yarışmanın galibi biziz arkadaşlar. Momento paketinden ben seçtiğim paintball'a takım arkadaşım Hakan'la beraber
Yeah. <laughs>
Evet Hakan, sen de kendi Momento paketini al. E, güle güle harcayın.
Aynen.
Arkadaşlar Momento'nun linkini aşağıda bulabilirsiniz. Siz de arkadaşlarınıza hediye etmek isterseniz gayet güzel yılbaşı hediyesi, hediyesi olarak da güzel bir alternatif olabilir. E, sizi tebrik ederiz. Siz kazandınız. Ne diyorsun? Diyecek bir şey var mı
Teşekkürler.
teşekkür ederiz.
buna?
Yani çok kötü oynadık. Siz de galiba iyi oynadınız.
Biz, biz aa, gözümüz kapalı bile Tetris.
Siz bayağı iyi oynadınız.
Ben doğduğumdan beri Tetris oynuyorum.
Gerçekten mi?
Doğru.
Bravo. Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak hangi ülke daha kalabalık adlı interaktif yarışmamızı izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.